Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü gezi rotamız Cumalıkızık. Bursa ilinin Yıldırım ilçesine bağlı Uludağ'ın eteklerinde kurulmuş 5 Kızık köyünden biri. 1300'lü yıllarda bir vakıf köyü olarak kurulmuş ve tarihi dokusu çok iyi korunmuş. Uludağ'ın etekleriyle vadiler arasında sıkışıp kalan köylere yörede Kızık adı verilmiş. Tüm Kızık köylerinde yaşayanların daha önceleri cuma namazlarını kılmak için burada toplandığı, bu sebeple buraya Cumalıkızık denildiği söylenmektedir. Bir başka deyişle Osman Bey'in köyün kurulduğu günün cuma gününe denk geldiği için bu köye Cumalıkızık dediğidir.
Ha, gel şurada anlatıyor kadın.
Evleriyle ünlü Cumalıkızık'ta evler moloz, taş, ağaç ve kerpiçten genellikle 3 katlı olarak yapılmış. Sarı, beyaz, mavi ve mor renklere boyanmış evler, kaldırımsız taş döşeli çok dar olan sokakları süslemektedir. Sokakların her biri sizi bir şekilde köy meydanına çıkarmaktadır arkadaşlar. Uludağ'ın eteklerinde daracık sokakları, orijinal dokusunu yitirmemiş renkli evleri ve otantik görüntüsüyle Cumalıkızık, yoğun iş temposundan ve şehrin gürültüsünden bunalanlar için harika bir hafta sonu kaçamağı olarak bilinir.
Buyurun efendim, buyurun. Meşhur buyurun. Vay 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 vay.
Bursa şehir merkezine 20 dakikalık bir yolculukla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Köyde 250'yi aşkın ev bulunmakta. Ama bunların bazıları hala restorasyonda. Eskiye sadık kalınarak restore edilen evlerin demir tokmaklı ahşap kapısını açtığınızda kendinizi evin hizmet alanlarının bulunduğu avluda buluyorsunuz. Dizi ve filmlerle ünlenerek ziyaretçi akınına uğrayan köyde yerli halk evlerinin önüne kurdukları tezgahlarda yerel lezzetler, el yapımı eşyalar satmaktadır. Kestane, böğürtlen, ahududu suyu, ceviz, salça, tarhana, erişte, turşu ve reçel en çok rastlayacağınız ürünler arasında. Köyün camisi, caminin yanında bulunan Zekiye Hatun Çeşmesi ve tek kubbeli hamamı Osmanlı döneminden kalmadır.
Buyurun, hoş geldiniz.
Cumalıkızık Köyü ayrıca arkadaşlar 2014 yılında Bursa ve Cumalıkızık Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşu dosyası ile UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine girmiştir. Köyde mutlaka görmeniz gereken yerlerden biri de arkadaşlar şimdi göreceğiniz köyde bulunan ancak tek bir insanın geçebileceği darlıkta olan Cin Aralığı adı verilmiş kestirme bir yol. Küçücük bir köyde bir alt sokağa geçmek için böyle aralık bırakılmış olması büyük ilgi çekmekte. Köye gelen herkes burada muhakkak resim çektirmektedir.
Yok.
Köy sokaklarında dolaşırken birçok tezgahla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Hediyelik eşyadan tutun yeme içmeye kadar birçok çeşit bulabilirsiniz. Ayrıca kafe ve restoranlar da fazlasıyla bulunuyor. Biz örneğin fazla vaktimiz olmadığı için közde kahve içmek için farklı güzel bir kafeye uğramış olduk.
Simit taze simit.
Burada görmüş olduğunuz restoranda ise arkadaşlar eski bir dizi olan Kınalı Kar dizisinin konağı bulunuyordu. Şimdi ise restoran olarak işletiliyormuş.
Biz dediğim gibi közde kahve içmek için bir kafeye uğramış olduk. Ama yeme içme olarak da birçok alternatif bulunuyor arkadaşlar. Özellikle serpme köy kahvaltısı için buraya gelebilirsiniz. Buranın ayrıca gözlemesi de çok meşhur. Saç kavurma, mantı, mücver, tarhana çorbası, erişte pilavı da tadılması gereken diğer lezzetler. Şimdi köyün çıkışına doğru da ilerlerken videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda Bursa merkezde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.